Arkadaşlar merhaba. Bugün size güvenlik kamera sistemlerinde kullanılması gereken donanımlardan olan güvenlik kamera hard disk hakkında bilgi vereceğim. Bilindiği üzere güvenlik kamera sistemleri kullanılırken kamera sayısına bağlı olaraktan istediğiniz kadar gün kayıt yapması için bir hard disk almanız gerekiyor. Normalde 3,5 inç olan bu hard diski genelde insanlar teknik bilgi sahibi olmadığı için bilgisayar hard diski kullanaraktan kayıtlarını bu diske yazdırmakta. Size bunun hakkında bir iki teknik bilgi vereceğim. Videolarımız genelde kısa olacak. Çok kafa karışıklığı olmadan sade ve basit bir şekilde anlatacağım size. Bu görmüş olduğunuz ürün Seagate'in Skyhawk modeli. Bu RV sensörlü 7/24 güvenlik kamera diski 64 adet kameraya kadar desteklemekte. Burada yakından çekeceğim size. Kameramızın üretim tarihi var. Bu ürün 13 Nisan 2021 tarihinde üretilmiş. Bilindiği üzere 1 TB altında güvenlik kamera diski üretimi 3 ya da 4 yıldır yok. Yani almış olduğunuz ürün eğer ki 2021 tarihinden önce üretilmiş ise kesinlikle almanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü bu ürünlerin aldığınız tarihten itibaren en geç 6 ay içerisinde üretilmiş bir ürün olması gerekmekte. Yoksa ürünün bekleme süresi, raf ömrü, kullanım ömrü zaten bekleyerek, garantisi de biterek zaten uygun olmayan saklama koşullarında dolmuş oluyor. Ürün alırken aldığınız ürünün güvenlik kamera diski olmasına, yeni tarihli olmasına dikkat edin. Üretim tarihi eskidikçe ürünün fiyatı düşer. Fiyatı da düşer. Garanti zaten olmayacaktır. Yani kesinlikle internette bu e-satış mağazalarındaki, e-ticaret sitelerindeki 250 GB, 320 GB düşük kapasitedeyken güvenlik kamera diski adı altında satılan ürünleri kesinlikle almayın. Sadece mağdur olursunuz. Mesela bu ürünün fiyatı 500 TL, örnek veriyorum. Diğer ürünlerin fiyatı da aynı kapasitede hani 300, 350, 400 TL gibi rakamlara satılabilir. O ürün üretim tarihi eski olduğu için muhtemelen de garantisi bittiği için fiyatı düşüktür. Kesinlikle bu gibi ürünler alarak mağdur olmayın. Bundan sonraki videolarımız güvenlik kamera sistemlerinde kullanılan kayıt cihazı, kamera, AHD teknolojisi, IP kameralar gibi sektörde kullanılan gerekli donanım ve özelliklerle ilgili olacak. Sorularınız olursa buradan yazabilirsiniz. Teşekkürler.